Boya koruma filmi Sonax'ta da bir hizmet standartlarına bağlanmıştır. Buradaki hizmet standartları önce yüzeyin endüstriyel kir ve tozlardan temizlenmesi, daha sonra yüzeyin çiziklerinin giderilmesi, daha sonra yüzeyde yapılacak parlatma işlemi, ardından cila yağlarının temizlik işlemi, ardından folyonun veya filmin uygulanması ve onun ardından da seramik boya korumanın film üzerine yapılması olarak hizmet başlıkları standartize edilmiştir. Önce yüzeydeki endüstriyel kir ve tozları temizleyeceğiz. Burada kil uygulaması yapıyoruz ve kil uygulamasında her zaman söylediğimiz gibi yüzde elli konsantre edilmiş cam temizleme sıvısıyla yüzeydeki bütün endüstriyel kirleri çözüyoruz.